Ey yükselen nesil! İstikbal sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk. Onu devam ettirecek sizlersiniz. Cumhuriyet, düşüncesi hür, anlayışı hür, vicdanı hür nesiller ister. Türk milletinin karakter ve adetlerine en uygun olan idare, Cumhuriyet idaresidir. Cumhuriyet fazilettir.
Bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.